Hepinize merhabalar. Bu videoda Windows on birde Windows gezginini nasıl yeniden başlatabileceğimizi göreceğiz. Bu sayede masaüstünde, görev çubuğunda ya da başlat menüsünde oluşan hataları düzeltebiliyoruz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve bin abone hedefime daha hızlı ulaşmamı sağlayabilirsiniz. İşleme başlamak için görev çubuğundaki arama simgesine tıklayıp görev yöneticisi yazıyoruz ve görev yöneticisini açıyoruz. Açılan pencerede ayrıntıları açmak için diğer ayrıntılar butonuna tıklıyoruz. Daha sonra işlemler sekmesinde Windows gezginini bulup üzerine tıklıyoruz ve pencerenin sağ altında bulunan yeniden başlat butonuna tıklayarak Windows gezginini yeniden başlatıyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.